O ne usta?
Tamam. Şimdi rot ayarı ölçümüne başlayalım.
Video niye?
Bir dakika abi. Bu direksiyonu çevirerek sol taraftayız şu anda. Test yapıyor. Açıları test ediyor.
Hı.
Bundan sonra ölçüm çıkacak. Açıların ölçümünü şimdi bundan sonra göreceğiz.
Orada anlayacağız sorunu, sıkıntıyı.
Evet. Evet.
Bakalım ne çıkacak. Üç boyutlu mu ölçüyor?
Evet. Tamam, ölçü çıktı.
Nasıl usta?
Şimdi arkada sorun gözüküyor. Sağ yirmi sekiz, sol sıfır eksi, eksi sekiz. Ee, bu ölçüye göre e, arabanın arka rotu kaçık abi.
Ön tarafta.
Yani ön tarafta, ön tarafta da biraz var. Şimdi bunları düzelteceğiz. Arkadan başlayacağız. Arka çok açık. Size de arkadan bahsettim ya.
Hı hı.
Yani bu arka için bir fark ücreti alıyoruz. Ee, onu da ekleyeceğiz. Tamam mı abi? Ayar bundan düzelecek. Yani bu arka kaçıklığı etkiliyor.
Bu arkadan da oluyor yani sıkıntı.
Evet. Evet. Şu ölçü.
sıfır yirmi sekiz yazan herhalde değil mi?
Evet.
Hmm. Onu yaptıktan sonra tabii bir de direksiyon kalibrasyon yapacağız.
Yapacağız.
O zaman büyük ihtimal toparlar, düzelir.
Yapacağız. Güzel olacak, evet.
Ya şu dertten kurtulalım da.
Evet, inşallah. Kurtulacak. Direksiyonu da ondan sonra tam düz yapacağız.
Ben mesela o düzlüğü kontrol etmek için şeye bakıyorum. Şurada bir tane plastik parça var.
Evet.
Oradan referans alıyorum kendime.
Arka. Ayarlandıktan sonra bu tamam. Arka. Şu an ön tarafın düzelmiş hali. Şimdi abi ön tarafı da böyle düzelttikten sonra okeylenmiş oluyor.
Ben de çek abi, hatıra kalsın.
Ha, senin de abi istersen, görünmek istersen <laughs> YouTube'da kanalımızda değil mi?
Paylaşabiliriz aynen.
Eyvallah abi. Allah razı olsun. Şimdi düzgün ayar yapmak için abi bu şekilde. Bak önceki kaçık vaziyeti ilk önceki çektiğimizde vardı. Hani onun için aradaki farkı görmek için. Ondan sonra şimdi bak görüyor musun abi? Şimdiki ölçüm bu. Şöyle baktığımız zaman. Mesela bizim bu video olarak ekliyoruz. Hani müşteriler bilinçleniyor. Başka diğer rotçular da bilinçleniyor ama elinde doğru düzgün ölçen makinesi yoksa, zahmet edip uğraşmıyorsa, o da bir çözüm değil yani.
Hmm.
Yani çözüm üretemiyorlar demek istiyorum. Şimdi direksiyonu tam düz yaptıktan sonra efendim bu şekilde de bunu böyle hallettik, kapattık. Tamamdır. Bundan sonra direksiyon kalibrasyona bunu tanıtacağız. Yani bu ya düzeltilmiş düzgün vaziyeti tanıtacağız. Önceden kaçıktı. Önde de kaçıktı, arkada da kaçıktı. Ve o kaçık vaziyet üzerinden e, dengesizlik var. Şimdi şuradan bunu açacağız yerini. Direksiyon açı sensörü kalibrasyon e, düzeltme. Reset, sıfırlama, direksiyon kalibrasyon. Yani kalibrasyon hepsini barındırıyor. Yani reseti, öğretmesi, tanıtması vesairesi vesairesi üç beş tane işlem oluyor orada. Şimdi direksiyon açı sensörü, direksiyon kalibrasyonunu bağladık. Tamamdır.
Tamamdır. Rot ayarı. Tamam abi. Şimdi rot ayarımız, ayarımızı tamamladık. Direksiyon kalibrasyonunu ayarladık, tamamladık. Bak şu resimdeki gibi böyle akış mesafelerini falan ölçtük. Bu şekilde tamamlandı. Gayet güzel ayarlandı. Evet, tamamdır. Ayar tamamlanmıştır. Şimdi rot ayarını bitirdik. Böylelikle arka rottan başlayıp ondan sonra ön rotu ayarladık, tamamladık. Direksiyon açısı sensörü sıfırlama kalibrasyon tamamlandı. Bunlar cihazda ölçülmeden bir şey anlaşılmaz. Onun için cihazda ölçmeden biz göz kararı bir şey bakıp e, fikir sahibi olamıyoruz. Yani telefondan onun için bize sorulmasını biz istemiyoruz. Neden? Çünkü ölçüm yapılacak. Yani cihazda ölçüm yapılacak arkadaşlar. Hangi cihazda? Şu cihazda. Yani cihazda ölçüm yapılacak. Bu ölçümler olmadan bizim anlamamız mümkün değil. Ayar yapılması da mümkün değil. Hani neden olduğunu anlamak da mümkün değil. Onun için cihazdan bakılması gerekiyor. Onun için baktık, kontrol ettik ve düzelttik. Böylelikle tamamlanmıştır.